Hepinize sevgiler arkadaşlar. iki Mayıs Cumartesi günündeyiz. Ay sabah yedi buçuk sularında Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Başak Burcu'ndayken üstlendiğimiz sorumlulukları maksimum şekilde titiz, hassas ve detaycı çalışmalarla mükemmel bir şekilde yerine getirmeye çalışırız. Mükemmelliyetçilik ön plana çıkar arkadaşlar Ay Başak Burcu'ndayken. Fakat sorun olan kısım şurası. Herkesin mükemmelliyetçilik anlayışı farklı olduğu için siz farklı bir yoldan gidersiniz. Başkası farklı bir yoldan gider. Burada bazı çatışmalar çıkabilir. Ee, Ay Başak Burcu'ndayken gölge yönler olarak etrafımızdakilere ukalalık yapmak söz konusu olabilir. Yani sana bu işi verdim ama bu işi de böyle mi hallettim? Ben olsam şöyle yapardım, şuradan şöyle tutardım, buradan böyle gerçekleştirdim. Biraz karşımızdakilere itici gözükebilecek hal ve tavırlar, davranışlar ön plana çıkabilir. Ama bunun dışında hani üstlendiğimiz o sorumluluklar, işler neyse önümüzdeki, onları mükemmel bir şekilde yerine getirmek konusunda da gerçekten en ince ayrıntısına kadar hassasiyetle çalışmalar sergileriz. Hizmet etmek e, birinci önceliğimiz haline e, gelir. E, şimdi tatil günü zaten muhtemelen sokağa çıkma yasağının da olacağı veya devam edeceği bir süreçte olacağız. Evde en iyisi temizlik yapmak olabilir. Ama buradaki temizliği de böyle bir süpürgeyle aldım efendim sildim falan gibi düşünmeyin. Gerçekten hani e, bu çekmecelerin hepsini çıkartayım, işte içlerini sileyim, çorapları bilmem ne tasnif edeyim, düzenleyeyim, bütün ütüleri bitireyim, çamaşır makinesinin altını da temizleyeyim, buzdolabının üstüne de bakayım falan gibi düşünün. Hani bütün evde artık böyle hani oturduğunuz yerde ulan şurası da mı kirlenmiş, burayı şöyle mi temizleseydim acaba falan gibi bir moda dönebiliriz arkadaşlar. Ee, ayın cumartesi günü tek etkileşimiyle ise akşam on dokuz sularında Uranüs'te pozitif yönde gerçekleşiyor. Uranüs de Boğa burcundaydı, işte finansal konularla alakalı biraz daha işte o yenilikçi bakış açılarını e, destekler nitelikte. Duygusal anlamda Ay Başak Burcu'nda hizmet etmekle alakalı bir misyon üstlendiği için zaten yani ikisi arasındaki pozitif etkileşim e, güzel sürprizlere açık olduğumuz bir süreci aslında ifade edebilir. Belki finansal konularla alakalı zaten hani o çalışayım çalışayım, o iş yapayım, biraz daha hani şunlara eğileyim, konsantrasyonumu şunlara vereyim dediğimiz bir e, durumdayız. Dolayısıyla belki finansal anlamda çıkış yolları aklımıza gelebilir. Veya hani bununla ilgili güzel haberleri alıp onu biraz daha organize etmek, biraz daha titiz, hassaslı, sistematik bir şekilde planlamak aslında daha doğru olabilir, daha başarılı sonuçlar verebilir aslına bakarsanız. E, cumartesi günü başka bir etkileşim yok arkadaşlar. Oturup temizlik yapacağız hepimiz, belli oldu. E, güzel bir cumartesi geçirmenizi diliyorum. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesini diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.